Selam. Erhan Ulaşan. El yazısı bir kitabıyla beraber. Diyeceksiniz ki bu kadar çok videoya ne gerek var? Ama hakikaten gerek var. Bakın kitabımızın ilk sayfasına İstiklal Marşı'nı koyduk. Bu sadece ilkokulda değil, ortaokulda, lisede, edebiyat derslerinde, Türkçe derslerinde öğretmenlerimizin el yazısıyla istediği, ödev verdiği bir konudur. Fakat onu da da bir yığın yanlış harflerden dolayı çocukların, inanır mısınız, ortaokuldaki çocukların yazıları okunmuyor el yazısıyla. Bunu yazdık ki göz korelasyonları bozulmasın, gönül rahatlığıyla bakarak doğru harfleri doğru bağlam yerleriyle bağlasınlar. Burada da andımızı koyduk. Andımızda ne var? Andımızda ilkokuldaki çocuklar defterlerine yazmaya kalktıkları zaman bir kolaylık olsun diye. Teşekkür ederiz.